Mega kent bir kez daha sel felaketiyle uğraşırken C H P'li İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yine tatilde olması kendi mahallesinden bile sert tepkilere sebep oldu. Tatil bazen insanlara yakışmıyor ama bana o da yakışıyor demişti. Devamında on günde bir çok güzel bir uyku çekesim geliyor. O gün saat on ikiye kadar uyuyasım geliyor diye eklemişti. Ne zaman demişti bunları? iki bin on dokuz Temmuz'unda, yani İstanbul seçimlerini kazandıktan hemen sonra. Soluğu Bodrum'da aldığı günlerde kendisine yöneltilen eleştirilere binaen cevap mahiyetinde söylemişti bunları. Her sözünün, her hareketinin kendisine yakıştırıldığı, her eleştirinin, uyarının saman alevi gibi uçup gittiği, sınırsız bir krediye sahip olduğunun düşünüldüğü günlerde. O hava değişti ama tabii. Bir süredir en büyük şaşkınlığı kendi taraftarları yaşıyor. En son İstanbul'u sel vurduğunda düşünsenize bizimki yine tatilde olsun diye şakasına birbirlerine takılanlar gerçekten de öyle olduğunu İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kendi paylaşımından öğrendiklerinde yok artık demek zorunda kalmadılar mı? İmamoğlu'nun İstanbul'a belediye başkanı olarak seçildikten sonra yapması gereken ilk iş Tayyip Erdoğan'ın bin dokuz yüz doksan dörtte yaptığının bir benzerini yapmaktı. Neydi o iş? Sabahlara kadar çalışıp kentin sorunlarına ve çözüm yollarına odaklanmak. İstanbul öyle bir şehir çünkü. Yönetmeye talip olanların ayağını bisiklet pedalından çekme lüksünün olmadığı bir şehir. on üç yıl yaşadığım bin dokuz yüz doksan dört öncesini de sonrasında yakinen bildiğim için bunun rahatlığıyla söylüyorum. Hayatı tesbih yapıp sallayarak yönetilebilecek bir şehir değil burası. Bir de şu var, hep söylüyorum Ekrem Bey İstanbul'u bir atlama taşı olarak görüyor diye. Asıl hedefi muhalefetin ortak cumhurbaşkanı adayı olmak. yirmi üç Haziran akşamı bu hedefi kafasına koydu ve İstanbul'a gerektiği kadar motive olamamasının temel gerekçesi de bu. Öyle ama potansiyel bir cumhurbaşkanı adayı olarak memleket meselelerine, halkın ortak acılarına ne kadar duyarlı olduğuna dair kötü örnekler de verdi İmamoğlu. Hatırlayalım. İ B B Başkanı olduktan yedi ay sonra Ocak iki bin yirmide Elazığ ve Malatya'yı vuran deprem olduğunda Elazığ'da kısa bir mola ile resim verip Palandöken'deki kayak merkezinde soluğu almıştı İmamoğlu. İmamoğlu'nun toplumun ortak acılarına ne kadar duyarlı olduğunu göstermesi bakımından hafızalardan silinmesi çok zor bir iz bıraktı o olay. İmamoğlu'nun özgüveni yerinde. Bu yılın Ocak ayında İstanbul kar yağışına teslim olduğunda belediyenin nasıl sınıfta kaldığını hatırlıyoruz değil mi? Hani kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz diye bir söz var ya.
İstanbul'da kar yağışı olduğunda saatlerce yollarda mahsur kalan İstanbullular da yedikleri ayazı kolay kolay unutmaz herhalde. Felaket olduğunda tatilde yakalanması, hiçbir felaketin tatil planlarını değiştirmemesi, bir belediye başkanı, hele hele İstanbul'u yöneten bir belediye başkanı için büyük sorundur. Ama belli ki Ekrem için bütün bu eleştiriler vız gelip tırıs gitmeye devam ediyor. Bu ayakların yere basmaması halinin kendiliğinden geliştiğini düşünmek de doğru olmaz tabii. İstanbul'u kazanır kazanmaz gözünü Cumhurbaşkanı adaylığına dikmesini İmamoğlu'nun kişisel hırsıyla izah etmek yeterli olmaz. En az on beş senedir Tayyip Erdoğan'ı yıkacak adam arayan ulusal ve uluslararası karar vericiler, Hatay Belediye Başkanı Lütfi Savaş'ın kulakları çınlasın. yirmi üç Haziran'da aradıkları adamı bulduklarını düşündüler. Ve gidip kendisine aradığımız adam sensin dediler. Biraz da bu nedenle o gün bugün İmamoğlu'nun ayakları yere değmiş değil. Amerikan Büyükelçisi'nin ziyaretleri, İngiliz Büyükelçilerinin görüşmelerinin rutinleşmesi, Kurban Bayramı'nda İstanbul sele yakalandığında İmamoğlu'nun Fethiye'den konum atması özgüveninin hala yerinde olduğunu gösteriyor. Mahalle içinden gelen sert tepkilere rağmen özgüven içinde ben tatildeyim demesi bir yerde bana mecbursunuz anlamına gelmiyor mu? Meseleye bir de bu taraftan bakmayı deneyelim isterseniz. Değilse içinden hiç çıkılamayacak. Birkaç gün önce Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Gazetesi'nde bir sızlanışı vardı. Beni görevden alabilirler diyordu. Yani sen zaten gönüllü olarak kendini görevden aldırmış gibisin. İstanbul'a fiilen kayyım atanmış gibi. Vali orada, İçişleri Bakanı orada, belediye başkanı Fethiye'de tatilde. Haber peşinde olduğunu söyleyen Cumhuriyet ve Sözcü de Ekrem İmamoğlu'nun tatiline ilişkin herhangi bir haber göremedik. Halk uyanıyor artık. Halkı aldatamazlar. Ekrem İmamoğlu yeni seçildiğinde yoğun çalıştı dedik. yirmi günlük başkanken tatile gitti. Hadi eyvallah dedik. Şimdi ne var? Üçüncü yıldasın. Altyapıyı soruyorsun. Şimdi çıkıp yirmi beş yıldır yapılmayanı üç yılda biz mi yapacağız diyor. Mazgalların hepsinde pislikler yuvalanmış, tıkanmış. Şimdi sen onları temizlemezsen sel baskınları olacak. Bunun altyapıyla ilgisi yok. Sen üst yapıyı temizlemiyorsun. Ekrem Bey nerede? Tatilde, Fethiye'de tatil, Rize'de tatil, Trabzon'da tatil yapıyor. Tatile bir türlü doyamıyor. Geçen de video yaptım. Bunda tatil bağımlılığı var. Yani hastaneye yatması gerekiyor. Bu bağımlılıktan kopabilmesi için. Adam tamamen keyifçi çıktı.
Bırakın onu, yakınındakiler de aynı şekilde bunu örnek aldıkları için. Sözcüsü bile koskoca İstanbul valisi tatilini yarıda kesip Konya'dan İstanbul'a sel bölgesine geliyor. Aynı şekilde AK Parti il başkanı da geliyor. Beraber fotoğraf çekiyor. Ekrem İmamoğlu'nun komedyen sözcüsü ise Balıkesir'den, tabi konumu açık unutuyor, Balıkesir'den bu fotoğrafı eleştiriyor. AK Parti il başkanının bu fotoğrafta İstanbul valisinin yanında ne işi var diye oturduğu yerden ense yaptığı, tatil yaptığı yerden buraya ahkam kesiyor. Yani düşünün, koskoca bir İ B B, koskoca bir belediye, sözcüsü bile İstanbul'u sel basmışken istifini bozup gelemiyor. Ekrem İmamoğlu zaten gelmiyor. Bir de utanmadan çıkıp İstanbul valisine laf söylemeye kalkıyorlar. Aynı şekilde Süleyman Soylu hemen çizmeleriyle sel bölgesine geliyor. Yani Ekrem İmamoğlu veya Ekrem İmamoğlu'nun sözcüsü, sen bu İstanbul valisinden daha mı üstünsün? Ya da İçişleri Bakanı'ndan daha mı büyüksün makam olarak? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ki bu kadar bir özgüven içinde istifinizi bozmadan İstanbul'u kendi haline bırakıp hiçbir şey yapmadan öyle tatilinize devam edebiliyorsunuz? Bu neyin özgüveni? Dediğimiz gibi buna fısıldadılar Cumhurbaşkanlığı adaylığını. Bu da nasıl olsa çantada keklik diyor. Çünkü arkasında Amerika, İngiltere bunlar var. E bunlar olunca tabii ki özgüven patlaması oluyor. Bunların desteklediği İ B B Başkanı da olur. Çıkar Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı da olur. Bunu herkes biliyor. Bunu bildiği için adam istifini bozmuyor. Tatiline devam ediyor. Herhangi bir hizmet anlayışı yok. Olmadı da nasıl olsa İstanbul halkı keriz. İki camiye gider dua ederiz. İki türbe gezer bir Fatiha okuruz. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i açarım. Yasin okurum. Nasıl olsa muhafazakarları, nasıl olsa bu milleti kandırırım. Daha önce kandırdığı için bunun özgüveniyle çok rahat hareket ediyor. Vız gelip tırıs gidiyor Ekrem İmamoğlu için. Görevden alınacağını, yani yaptıklarının görevden alınmaya sebep olduğunu bildiğinden dolayı da bu aralar sürekli dillendiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üçte seçilirse bir daha beni görevden alır. Yani adam bu sefer de her ihtimale karşı kahraman olmak istiyor. Kahraman olup mağduru oynayıp milleti bir de buradan vurmaya çalışacak. Evet dostlar, Allah büyüktür. Tuzak kuranların en büyüğü, en hayırlısı Allah Celle Celaluhu'dur. O yüzden Allah tüm zalimlerin, hainlerin, din düşmanlarının, vatan hainlerinin gerçek yüzünü her zaman er ya da geç gösterecektir. Bizler de göreceğiz. Evet dostlar, videoyu lütfen izledikten sonra beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.